Neredesin lan sen? He? Hem fikri atıyorsun hem ortadan kayboluyorsun. Neredesin oğlum sen?
E başkanım biliyorsun benim askerlik muhabbetleri var. Bu tarz şeylere karışmamam lazım.
Oğlum söyleseydin biz de kaybolsaydık.
E abi duydunuz sandım.
Lan bak.
Başkan, başkan,
Sikerim senin tahtanı bak. Allah Allah.
Sakin ol başkanım ya, tamam kızma. Neyse abiler. O bu değil de benim aklımda çok daha güzel bir fikir var. Bak bu sefer kesin.
Başkan, başkan. Sakin ol başkan.
Seninle bir daha aynı işe girmem ben. Çakal.
Aşk olsun be başkan. Pascal abi.
Bende de dükkan kapalı abi ya.
Oğlum senin yüzünden kızları ektik geldik, şu düştüğümüz duruma bak ya.
Atom baba.
Başkan. Aslında olabilir.
Makasa takas.
Ben burada sizle çok sıkıldım ama ya. Hayır Pascal da burada değil. Sen niye oradasın?
Beni burada kırıyorlar ya.
Seni oradan kurtaracağım kardeşim.
Kardeşim lütfen yapma, yap sana ya.
Ben de buradayım hocam.
Aa Kobra abi sen de mi buradasın?
Kurtar bizi hocam.
Seni de kurtaracağım.
O zaman şöyle yapalım mı? Kalite, kalite, marka, marka, ranga, ranga.
Kim bir daha deneyelim dedi lan?
Kurtaracağım abi, az kaldı.
Ha? Kim bir daha deneyelim dedi?
Başkan aslında ben sadece olabilir dedim. Raga, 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 raga. Raga, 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 raga.
Ulan makas. Ulan makas.
Pascal, takma kafana, Toko'dan başka. Randanda, randandanda, randanda, randa. Ranga, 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 ranga. Çek tulumbayı, çek, çek, çek. Yap kuşalayı, yap, yap, yap. Birazdan çıkacağız, göbek atacağız. Roman Mahallesi'ne gideceğiz. Ranga, ranga, ranga. Beşiktaş'ım, sen çok yaşa.
Oğlum bak bakayım buraya. Ne bu ses?
Nezarethaneden geliyor komutanım.
Tövbe tövbe.
Çek tulumbayı, çek çek çek, yap kuşanayı, yap yap yap, kalite, kalite, marka, marka, raka, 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 oyna artık paskallıma, ranga, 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 aşağıdan, yukarıdan, kenardan, şişir, şişir, pirzola pişir, şişir, şişir, pirzola pişir.
Lan!
I am lost. Hi.
Hi.
How can I go to Taksim?
How can I... Ne?
How can I go to Taksim?
Ee, ne diyor ya?
Dur dur, Taksim'e gitmek istiyorum. Ben hallederim. Buradan düz çıkıyorsun. Ondan sonra sağa gideceksin. Dümdüz gidiyorsun, göreceksin orada Taksim'i.
What?
Düz sağa.
Left. What? What?
Sağa döneceksin sonra, tamam mı? Dümdüz gideceksin sağa. Düz ve sağ. Göreceksin orada Taksim'i.
I'm tired. Okay.
Şey,
Thanks.
Adam Beşiktaş'a gitti.
Biliyorum biliyorum. Ben onu doğru yere gönderdim.
Ulan Oktay. Ulan Oktay. Verdin gazı, verdin gazı, verdin gazı. Gaza geldik. Düştüğümüz dümene bak ya.
Aşk olsun başkan ya. İşin ucunda avrolar vardı.
Yo, yo, yo. Taklaya geldik bak.
Öyle deme be başkan.
Yani bırak bu işleri. Sayende yine ne oldu? Offside'e düştük.
Abi döndük dolaştık aynı yere geldik işte. Ne oldu?
Bana bak. Muhabbete makas attırayım. Ne yaptın lan kız meselesini?
Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var. İşte. İşte kalbimin en orta yerinde çok büyük bir yangın var abi. Yanıyorum.
Yavrum benim kıvılcım atma bak, çamların altındayız tamam mı? Yangına mali vermeyelim.
Oğlum aşk dediniz ya. İşi ustasına erbabına bırakacaksınız. Moruk dinle bak. O dönemler minibüse çıkıyordum. Yeminle iki durak arasında manita yapıyordum ha. Hatun bir biniyordu, üç durak sonra yengeniz oluyordu.
Yavaş Cazgır biraz. Yavaş. Ayağa oyna biraz ayağa.
Oğlum bizim dikiz aynasında şoförler de sever yazıyordu.
Hatun görüyor aynadan. Şoförler de sever. Bu da diyor şoför diyor. Bu da sever diyor. Hemen aşık oluyor ha. <laughs>
Dur be başkan, acele etme başkan ya. Şimdi tam arkamda oturan manita aynaya bakıyor tabii.
Tamam, onu anladım. Hemen aşık mı oluyor?
Dur be Pascal, sazan gibi atlama. Raconu var her işin.
Şimdi sana buradan bir atlarım. Olimpiyat rekoru kırarım.
Ne diyorsun oğlum?
Evet ya.
<laughs> Al işte, kadınlara da böyle yaklaşıyor. Asabi horoz gibi. Sonra semtte tek başına bak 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 dolaşıyorsun ya.
Kim?
Pascal, sana öyle geliyor. Sana öyle geliyor.
Sinsi.
Bir dakika beyler. Şimdi arka koltukta oturan manitaya diğer aynayı gösteriyor.
Nasıl yani? Hatunlar aynalar arası yolculuk mu yapıyor?
Ha, spor yapıyorlar aynalar arasında. Oğlum diğer aynada da rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım yazıyor. Kadınlar bunu okuyunca kendinden geçiyor. Ayıptır söylemesi üçüncü durakta yengeniz oluveriyor.
Abini görüyor musun ha? Şoför artı performans ha? Tek kişilik dev orkestra yani.
Sen de bu çene olsa sen de stand-upçı olursun oğlum. Böyle ol böyle. Azıcık çenen olsun ya. E, gönlü olmuyorsa ne oluyor?
O zaman zaten müsait bir yerde inecek var diyor.
Ha, nasıl müsait yermiş orası?
Ayıptır söylemesi, mübarek bir yerde indiriyorum hatunu.
Mübarek yer mi? Nere lan o?
Ya caminin önünde ya da mezarlığın girişinde başkan. <laughs> Ama mükemmel bir yerde inecek var derse o zaman var ya <laughs> son durağa kadar topukluyorum başkan.
Bu dolmuş edebiyatçısı olmuş lan. Tam edebiyatçı olmuş bu. Dolmuş edebiyatçısı. Sırf var ya hatun yüzünden ha.
Ama ben doldum başkan. Hocam. Doldum yani.
Kalbimin tam orta yerinde büyük bir alev var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdam mezarımda bile. Lay la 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 lay.
Neydi ya? İnsanlar, insanların içinde insanlara hayret yaşarlar. Dede?
Bak kerataya, şiir okuyor. Ama yanlış okuyor. O hayret değil, hasret olacak.
Bunun için mi geldin gerçekten?
Bir saniye geliyorum. Babaannene selam söyle.
Aleykümselam. Bu ne aşk ya, bu ne aşk ya. Kusura bakma beklettim seni.
Ne? Oh, önemli değil. Ben de heykellere bakıyordum. Hem bir yeri sevmek için önce orayı tanımak lazımmış.
Güzeldir park. Semtimizin göz bebeğidir. Yazarlar, şairler hepsi bizimdir.
Daha önce hiç gelmemiştim buraya. Bu arada nasıl geçti sizin deplasman?
Deplasman.
Deplasman.
Biraz çileliydi.
Yani yendiniz mi? Bir dakika, bir dakika. Yendik mi?
Yok. Bu sefer berabere kaldık. Başka maçlar inşallah.
Hay Allah, niye yenemedik ki biz şimdi? Bak boşu boşuna gittiniz oraya kadar.
Yok, deplasman yolculukları farklıdır. Yani nasıl anlatsam, sevdamızın uğruna çekilen çileler boş değildir.
Ha, öyle mi? Sevdan mı var orada?
Yok. Bizim sevdamız buradadır. Kalpte.
Hı. Hı. Tamam tamam anladım galiba.
Bugün başka işin var mı?
Şimdi mi?
Ha?
Yok.
Seni buraya neden çağırdım biliyor musun?
Yani yok.
Sana çok özel bir an yaşatacağım.
Nasıl yani?
Bayağı. Hadi kalk hadi hadi gidelim.
Nereye ya?
Ya hadi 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 acele et hadi acele et.
Ya beklesene.
Koş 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 koş.
Beklesene.